Yeni X A D V F N tuşuna aktif ettiğimiz sis farlarımız. Kontağımızı açıyoruz. F N butonumuza bir, iki yere basıyoruz. Sis farımızı açmak için yön tuşlarımızdan aşağı veyahut da yukarı hareket ettiriyoruz. Sis farlarımızı açıp kapatalım. Kapalı pozisyon, açık pozisyon. Gri renk koruma demirine uygun renkte sis farı kelepçemiz. Wireless şarjlı telefon tutucumuz. Telefonumuzu koyduğumuz zaman telefonu hemen kapıyor. Şarj işlemi başlıyor. Sağ üst köşede şarj olduğunu görebiliyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.